Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir Instagram canlı yayını ile sizlerle beraberiz. Hepinizi burada görmek çok güzel. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Yine çok bilgilendirici bir canlı yayın için ben çok değerli konuğum ve siz takipçilerimle Instagram'dayız. Bugün konumuz Cyber Security. Cyber Security ile ilgili sorularımıza yanıt aldığımız, birlikte çok keyifli ve önemli bir canlı yayın geçireceğimizden çok eminim. Lafı daha fazla uzatmadan kendimi tanıtmak istiyorum. Sonrasında konuğumuzu davet edip hep birlikte konuğumuzu tanıyalım. Benim adım Nisa, Wise Quarter'da Customer Service Departmanı'nda çalışıyorum. Günün moderatörü benim, sizlere ben eşlik edeceğim. Benim sorularımın ardından canlı yayınımızın sonlarına doğru sizden gelen soruları konuğuma ileteceğim. Daha fazla zaman kaybetmeden konuğumuz Cihat Bey'i davet edelim dilerseniz. Cihat Bey merhabalar.
Merhabalar Nisan.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Sizi tanımayan arkadaşlarımız için kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tanıtayım kısaca. Benim Cihat Çiftçi adım. Siber güvenlik sektöründe yaklaşık 6 yıldır çalışıyorum. Elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. Şu anda Hollanda'da bir şirkette çalışıyorum.
Memnun olduk hepimiz. Teşekkür ederiz. Şimdi size benim ilk sorum şu. Cyber Security'yi bu kadar cazip yapan nelerdir sizce?
Aa, ya öncelikle ilgi çekici bir alan. İsminden dolayı ve içeriğinden dolayı aslında ilgi çekici bir alan. Bir şeyleri hacklemek, hackleyebilmek ya da sistemlerin arkasında neler döndüğünü anlamak, bunları bilmek insanların ilgisini çekiyor. İkincisi de tabii sektör olarak bir 30-40 yıllık bir geçmişi olan bir sektör. Son zamanlarda da yani son 10 yıldır da popüler olmaya başlayan bir sektör. Yani bu da iş imkanları dolayısıyla iş imkanları sebebiyle de aslında birazcık ilgi çekici bir hale geliyor.
Hı hı. Evet, teşekkür ederiz. Bu alanda kodlama yapmak gerekiyor mu? Bu aslında çok sık sorulan sorulardan bir tanesi.
Bu alanda kodlama yapmak gerekiyor mu? Yani aslında bunu şöyle özetleyip, yani şöyle anlatabilirim daha doğrusu. Giriş seviyesi için kodlama yapabiliyor olmak yani çok ihtiyaç olarak görünmüyor ama tabii ki bir artı olarak görülüyor. Bir yani must değil ama sahip olunması iyi olacak bir özellik. Ama tabii daha üst seviyelere çıkmak için uzmanlığınızı geliştirebilmeniz için belli başlı kodlama, programlama dillerinde belli başlı seviyelere gelebilmeniz gerekiyor. Özellikle betik programlama, kodlama dillerinde belli seviyeye gelmeniz bekleniyor. Bunun yanı sıra şöyle bir durum var.
Burada bir siber güvenliğin alt başlıklarından birisi olan mesela penetre sızma testi ya da kod analizi yapabiliyor olmanız için okuduğunuz kodu anlayabiliyor olmanız gerekiyor. Yani sizden yani object oriented bir programlama yapabiliyor beklentisinden ziyade okuduğunuz kodu, herhangi bir programlama dilinde okuduğunuz kodu anlayabiliyor olmanız gerekiyor ki kodun içerisindeki zafiyetleri, zayıflıkları tespit edebilmelisiniz. Yani özetlemek gerekirse giriş seviyesi için must değil ama sahip olunduğu zaman sizi öne geçirecek bir özellik. Ama ilerleyen süreçlerde belli başlı programlama dillerinde belli başlı yetkinliklere sahip olmanız beklentisinde olacaktır yani işverenler.
Hı hı. Anladım. Peki bize Cyber Security'nin geleceği hakkında bir şeyler bahseder misiniz? Yani gelecek vadeden bir alan mı bu alan?
Tabii ki gelecek <laughs> vaat eden bir alan. Yani şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık yani bir 10 yıl içerisinde, geçmiş 10 yıl içerisinde öncelikle onu söyleyeyim. Siber güvenlik artık bir savaş alanı olarak bile kabul edildi. Geleceğiyle ilgili konuşmak gerekirse artık internete bağlı olmayan herhangi bir sistem yok. Yani insanlar artık nakit para bile taşımayı bıraktı.
Evet.
Çoğunluğumuz, yani ben çoğunlukla nakit para taşımıyorum. Ha, bu şu demek oluyor. Sizin bütün mal varlığınız banka hesaplarınızda duruyor. Ki bu da korunması gereken bir düzen haline geliyor. Yani yan kesicilik bile hani ya da hırsızlık bile artık internet alemine taşınmış durumda. Ha bugün geçtikçe daha da aslında artmaya başlayacak. Nasıl artacak? Ev aletlerimizi bile artık internete bağlamaya başladık. Uzaktan kontrol edebildiğiniz bulaşık makineniz var. Yani uzaktan kontrol edebildiğiniz çamaşır makineniz, buzdolabınız var.
Evet.
Yarını yani şunların da var olduğunu biliyoruz. Yani uzaktan kontrol edebildiğiniz kombiniz var. Yani artık evinizin içerisini bile uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Evin içindeki kamera sistemlerini uzaktan kontrol edebiliyor. Yani bu gelecekte bu uzaktan kontrol edilebilen şeylerin, yani internete bağlı olan sahip olduğunuz sistemlerin sayısı gitgide artacak. Arabalarda bazı yeni teknoloji, yeni nesil arabaların pek çoğu uzaktan kontrol edilebiliyor. Bu da ne demek oluyor? Aslında hani siz içinde sürdüğünüz arabayı bile uzaktan, yani sürdüğünüz araba bile internete bağlı bir yerde bir şekilde internete bağlanıyor. Hani ya gün geçtikçe bu internete bağlanabilen nesnelerin sayısı da artıyor. Bu da demek oluyor ki bir şey internete bağlanabiliyorsa bunun güvenli tutulması gerekiyor. Bu güvenliğin sağlanabilmesi için de siber güvenlik dediğimiz sektörün sürekli olarak gelişmesi gerekiyor. Yani özet olarak aslında demek istediğim şey şu: İnternete bağlı olan nesnelerin sayısı arttıkça bunların korunma ihtiyacı da yani korunması gereken nesnenin sayısı da artıyor.
Hı hı.
Hani bu sebepten Siber güvenlik sektörü dünya üzerinde bitecek bir sektör değil.
Evet.
Aynı zamanda yani siber alemde de artık savaşlar bile siber alemden yapılmaya başlandı. Hani bir savaşın seyrini değiştirebilecek bir durum. Hani bir siber güvenlik olayı, bir askeri bir tesisin ya da herhangi bir ülkenin sahip olduğu herhangi bir kurumun hacklenmesi, herhangi bir bilgi ifşası artık savaşların seyrini bile değiştirebilecek bir durumda.
Hı hı.
Yani çok basitçe bahsetme gerekirse bu tarz sebeplerden dolayı yani siber güvenlik sektörü önümüzdeki uzun bir süre boyunca bir sektör değil yani.
Dolayısıyla istihdam da yoktur.
Evet, istihdam da sürekli yani düzenli olarak artacak diye düşünüyorum ben.
Teşekkür Evet. Teşekkür ederiz. Bir sonraki sorum cyber security alanındaki pozisyonlar hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Yani mesela 2-3 senelik iş tecrübesinden sonra ya da işteki rolünüz ve aldığınız maaş değişiyor mu?
Aa, tabii ki yani aslında bu tamamen şirket kültürüyle alakalı bir şey. Yani burada hani somut bir şey söyleyebilmek çok mümkün değil. Yani şirket kültüründe bazı şirketler sizi 3 sene tecrübeli hale geldikten sonra sizi uzman kategorisine çıkartır. Bazı şirketlerin sizi uzman kategorisine çıkartmak için bazı ön şartları vardır. İşte bunlar bazı şirketler için belli başlı sertifika programlarından bahsederler ya da belli başlı yetkinliklere sahip olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Bu genelde şirket kültürüyle alakalıdır. Ama tabii ki tecrübe süresi yılınız arttıkça, yani siz tecrübelendikçe, aynı oranda tabii ki know-how'ınız da arttıkça kazandığınız maaş ya da size verilen seniorite seviyesi sürekli olarak değişecektir, güncellenecektir.
Cyber Security ile ilgili IT alanı ile kıyaslarsanız neler söyleyebilirsiniz? Yani diğer IT alanları ile ilgili.
Ya şunu söyleyebilirim. Bir yazılım sektörü kadar geniş bir coğrafyamız yok. Ya daha doğrusu geniş iş alanlarımız yok. Çünkü artık yazılım her yerde. Ama yani siber güvenlik dediğimiz zaman herhangi bir devlet kurumunun da siber güvenlik ihtiyacı var. Özel şirketlerin, özel sektörde artık siber güvenlik şirketlerinin sayısı gitgide artmaya başladı. Yani devletin herhangi bir bakanlığının, askeri aynı şekilde askeri teşkilatların hepsi bir siber güvenlik hizmetine ihtiyaç duyuyorlar öncelikle. Daha sonra da belli ölçekten büyük olan kurumların ve şirketlerin de büyük bir çoğunluğunda bir siber operasyon merkezi kuruyor. Yani kendi siber güvenlik personellerini istihdam ediyorlar. Yani bu açıdan olaya baktığınız zaman evet, bir yazılım sektörü kadar geniş bir iş başlığımız yok, geniş iş imkanlarımız yok ama siber güvenlik de artık belki bir network kadar geniş bir iş başlığına, geniş iş alanlarına kavuştu. Öyle söyleyebiliriz yani.
Evet. Teşekkür ederiz. Ben de şunu sormak istiyorum size. Herhangi birisi olmayan, üniversite diploması olmayan birisi bu alanda başarılı olabilir mi?
Ya bu alanda başarılı olmak için bu alanda özverinize bağlı bu iş tamamen. Yani aslında sadece siber güvenlik değil, hemen hemen bütün iş başlıkları sizin sarf ettiğiniz çabaya, sizin emeğinizle doğru orantılı olarak gelişiyor. Yani yetenek isteyen tarafları var mı? Tartışılır ama bir ressamlık gibi bir yetenek istemiyor ama herhangi bir iş başlığı gibi, bir yazılım gibi ya da bir network gibi ya da yani ne bileyim aklınıza gelebilecek çoğu iş başlığı gibi sizin özverinizle alakalı, özverinizle doğru orantılı. Ama şu da var. Eğer sizin bir bilgisayar mühendisliği altyapınız varsa ya da elektrik elektronik mühendisliği altyapınız varsa ya da işte makine mühendisliği altyapınız varsa bile bu sizi bir adım öne geçiriyor. Yani siz ne kadar işletim sisteminde eğer bir bilgi sahibiyseniz, knowledge sahibiyseniz bu sizi öne geçirecektir. Bir programlama dili biliyorsanız bu sizi öne geçirecektir. Network ile ilgili bilgi sahibiyseniz, altyapıyı biliyorsanız bu sizi öne geçirecektir. Ama sıfırdan başlayacaksanız eğer bir bilgisayar sistemleriyle ilgili çok bir bilginiz yoksa, bilgisayarı sadece açıp işte belli başlı işte Word açmak, Excel'de işlem yapmak ya da oyun oynamak için kullanıyorsanız burada bir bilgisayar mühendisine göre sizin biraz daha fazla özverili davranıp biraz daha ekstra çaba sarf edip kendinizi biraz daha self trainingle daha fazla vakit ayırmanız gerekiyor. Hani o yüzden yani herhangi yani sıfır bilgiyle de başlayıp belli yerlere gelebilirsiniz. Herhangi bir altyapıyla başlayıp belli yerlere gelebilirsiniz. Sadece dediğim gibi harcamanız gereken zaman değişecek. Öyle söyleyebilirim.
Yani kesinlikle. Yani şöyle biz Quarter olarak konuşayım.
Wise
Yani kursiyerlerimizin kendi çabaları ekstra olarak mock interview yapıyoruz. Hani iş görüşmelerine hazırlık olarak kurs süresinden sonra ihtiyaçları olacak şeyler. Soft skill ve technical interview yapıyoruz. Her öğrencinin her hafta bir interview sorusu için video çekmelerini istiyoruz ve her bir video profesyonel olarak feedback alıyor. Yani bu noktada da aslında biz kursun ikinci haftasından itibaren iş görüşmelerine ve mülakatlara kursiyerlerimizi hazırlamış oluyoruz. Projeler hazırlatıp CV'lerine tecrübe olarak yazmaları için de olanak sağlıyoruz. Yani bizim kursumuzun başka bir avantajı da aslında mentörlerimiz moral ve motivasyon açısından gerçekten ben inanılmaz faydası olduğunu gördüm. Mentörlerimizin öğrencilerimiz ile onlara işe girene kadar her hafta bir saat mentörlük dersi yapılıyor ve her hafta içerisinde öğrencilerle birebir haberleşiliyor.
Bu işe girdikten sonra da bu hizmetimiz bizim devam ediyor. Bütün ders videolarının, hocaların paylaştığı kaynakların bir arada düzenli şekilde toplandığı LMS sistemi de kullanıyoruz biz. Derse katılamama durumu olan öğrencilerimizin kayıtlardan sonra ders takibi yapabiliyorlar. Tekrar etmek isterlerse tekrar edebiliyorlar. Kurs bitiminden 6 ay sonrasına kadar da bu kursiyerlerimize açık kalıyor. Yani bu noktada aslında çabadan çok kursumuzun Wise Quarter ayrıcalıkları da önemli bu noktada. Dilerseniz takipçilerimizin sorularını gözden geçirelim Cihat Bey. Sevgi yağmuru var. Bu biraz özel bir soru, cevaplamak ister misiniz bilmiyorum ama yurt dışına cyber security olarak iş ayarlayarak mı gittiniz diye bir soru gelmiş.
Tabii yani iş bulup geldim. Bu
Evet.
Türkiye'den iş başvurusu yaptım. Bir yerden kabul aldım. Bu şekilde geldim.
Nasıl Instagram hacklenir diye bir soru var. Geçiyorum. Kusura bakmayın.
Evet, alışkın olduğum soru.
Siber güvenlik alanında çalışanlar hacker olmalı mı diye bir soru var.
Yani hacker olarak yapabilir yani bizim beyaz şapkalı hacker, yani hacker kelimesi cümlesi çok sevilmez siber güvenlik camiasında.
Hı hı.
Beyaz şapkalı siber güvenlik uzmanı, yani beyaz şapkalı hacker dediğimiz penetration tester iş başlığı var. Bu beyaz şapkalı hacker dediğimiz işte penetration testing iş başlığı, penetration tester, sızma testi uzmanı iş başlığında bir yerleri nasıl hackleyebileceğiniz biliyor olmanız bekleniyor.
Hı.
Daha doğrusu. Hani hacker olmanız gerekiyor mu sorusunun tam karşılığı bu. Ama bu bir iş başlığı sadece siber güvenliğin altında. Eğer
Evet.
bu alanda yönelecekseniz, sızma testi uzmanı olacaksanız evet, nispeten hacker olmanız bekleniyor.
Soru göremedim. Sanırım takipçilerimizin soruları bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Yok yani internetim kötü olduğu için kusura bakmayın. Bu normalde olan bir şey değil.
Hı hı. Yok.
Bugüne özel bir şey gibi görüyorum. Onun dışında diyeceğim ekstra bir şey yok benim de.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Takipçilere de çok teşekkür ederiz. Bugün bizlerle birliktelerdi. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere diyelim o zaman Cihat Bey. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar.